Aşkım vallahi bak dengem kaybolacak yemin ediyorum sana. Bak ben sağa yalpalıyorum, sola yalpalıyorum. Sakın beni bırakma, tamam mı?
Yok aşkım bırakmıyorum ama yani bak korkacak bir şey yok. Hayır.
Ama yükseklik korkum depreşti şu anda benim.
Ya kurban olayım Kuzey, ne yüksekliği ya, kurban olayım dur dur bak. Aa, ne yükseklik korkusu bak ayaklarımız yere basıyor bak. Aha yerdeyiz ya.
Aşkım sen 1.90'dan düşmenin ne demek olduğunu biliyor musun? 1.90'ım ben.
Kuzey bak sen ki Maviş'in için kuş olup uçmuş adamsın. Babamın bütün sınavlarını geçmiş bir adamsın. Burada mı şimdi pes edeceksin hemen? Hı? Yakışır mı? Yakışmaz. Haydi bakalım pes etmek yok ha. Haydi vuy kurban olayım ha. Bir adım daha. Pes etme. Haydi ha. Hadi bir iki adım daha. Hadi kurban olayım bak bırakma kendini. Haydi bak aha. Haydi yapabilirsin aşkım.
Ha.
Gel bakalım şöyle. Ha. Aferin. Haydi bir adım.
Ha.
Evet.
Bırakma sakın.
Yapabileceksin bak. Ha.
Ha.
Bağa bak, bağa bak, yere bakma, bağa bak. Bak şimdi. Aha bak.
Hay, ha.
Dur, dur, dur. Hayır. Bak dur. Dur aha ben uzaklaşıyorum. Bağa doğru gel. Aa ağlamak yok ama haydi. Heh. Şimdi yavaş. Aferin bak şimdi bak. Aha, bağa doğru geleceksin tamam mı? Gel bakalım. Hani maviş maviş gözlerime gel. Kırmızı kırmızı saçlarıma gel.
Geliyorum aşkım, gel.
Gel, gel. Gel bakalım. Gel babası. Aferin sana. Aferin aşkım. Ah, Kuzey! Ah, Kuzey! Kuzey! Kuzey kurban olayım Kuzey. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Acıdı mı? Acıdı mı? Tamam.
Bileğim bileğim.
Tamam kalk, kalk. Uf, Kuzey. Tamam, tamam gel. Gel kurban olayım. Ha, haydi otur gel. Gel Kuzey.
Al dur yavaş.
Tamam, tamam dur yavaş.
Heh.
Ha. Tamam, haydi haydi. Tamam yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Ha, bakayım, bakayım abileğine bakayım. Kuzey acıdı, acıdı. Benim yüzümden acıdı Kuzey.
Yok aşkım ben şaka yaptım sana, ağlama ne olur.
Uf, Kuzey, Kuzey çok pişmanım. Seni hiç o tersaneye götürmemem lazımdı. Çok özür dilerim Kuzey.
Ya aşkım olur mu öyle şey? Sen nereden bileceksin orada patlamanın olacağını? Nasıl senin suçun olabilir ya?
Oy yok, yok. Aa, senin içine doğdu. Sen gitmek istemedin. Götürmemem lazımdı. Seni zorlamamam lazımdı. Söz veriyorum ha. Bundan sonra istediğin yerde çalış. Seni hiç zorlamayacağım.
Tamam. O zaman tersanede çalışmak istiyorum.
Ne? Olmaz ha, hayatta olmaz.
Hani zorlamayacaktın?
Ya aşkım olur mu öyle şey? Bak aha, birkaç gün önce ölümden döndün ya, neler yaşadık. Olmaz kurban olayım Kuzey bak olmaz. Risksiz bir işte çalışman lazım. Mesela benim restoranımda gel yine beraber çalışalım.
Tamam. Güzel fikir.
Restoranda başladım. Aldım tepsileri elime, servis yapıyorum. İnmeye başladım merdivenlerden. Ayağım kaydı. Vurdum kafamı. Buyurun cenaze namazına.
Oh, aman yarabbim. Allah'ım. Olmaz. O olmaz Kuzey, tamam. Olmaz. Restoran olmaz. Tamam. Kendi işini yap. Kurban olayım. Tamam. Aha, kendi işini yap. Tamam, güzelce kendi işinde çalış. Haydi ha.
Vallahi güzel fikir. Mimarlık ofisinde başladım.
Oh inşallah.
Çizdik, ettik, planladık. Devam ettik işimize. Şantiyeye çıktık. Kafama moloz düştü. Allah günahlarımı affetsin.
Ay Kuzey, olmaz. Ne yapalım o zaman? Yapacak bir şey yok. Evde duracaksın. Evde dur. Evinin erkeği ol, ha, çalışma.
Evde durmaya başladım. Bir süre sonra canım sıkıldı. Kalkayım da bir temizlik yapayım dedim.
Ne?
Temizlik yaparken hijyen malzemelerini fazladan yanlıştan karıştırmışım.
Ne?
Zehirlendim, yine öldüm.
Oh. Oy. Ay Kuzey, niye böyle şeyler söylüyorsun? Ağlayacağım ha şimdi, kurban olayım. Nereye varmak istiyorsun sen? Yeter ya.
Şuraya varmak istiyorum mavişim. Her yerde her türlü kaza olabilir. Yapacak bir şey yoktur. O yüzden bırak da tersanede çalışayım mavişim.
Olmaz. Aa, olmaz. Ya neler yaşadık diyorum sana, olmaz. Israr etme, olmayacak. Aha konu kapandı. Allah Allah.
Ne dedin? Duymadım ki ben.
Ey. Bak bak bak. Hani duymuyordun? Hani duymuyordun? Tamam, bitti. Haydi. Uy.
Ha, çok duymadım ama galiba izin verdin. Teşekkürler karıcığım.
Hayır. İzin falan vermedim. Aç ağzını. Haydi. Hah. Aferin sana, haydi.
Sen bana böyle bakacaksan ben her türlü patlamanın ortasında kalmaya hazırım.
Kurban olayım Kuzey, ağzından yel alsın Allah korusun ha.
Ha?
Haydi haydi ay. Aferin ha. Yavaş yavaş aşkım, boğulacaksın. Aç bakalım ağzını. Balda kaymak da vereyim mi? Evet, barış çaylarımız da geldi.
Ne?
Barış çayı diyorum ha, barış çayı. Hani tersanede çalışmayacaksın ya, anlaştık ya. Aa, onun çayı, afiyet olsun.
Çalışma kutlama çayı, çalışacağım.
Ya Kuzey, delirtme abi beni, çalışmayacaksın dedim.
Tamam ben de onu diyorum, çalışacağım.
Ula bana numara yapma. Anladığını biliyorum, bak ağzıma oku ah. Çalışma ma yayacaksın.
Çalışacağım aynen.
Dur Kuzey, delirtme beni bak, fesubhanallah ha.
Ya kapı çalıyor.
Ulan hani kulağın duymuyordu ya.
Titreşimden anladım. Şimdi insanın bir tane duyusu kapanınca öbür duyuları artıya.
Numaracı. Ula dur, patlama geldim. Oy.
Kamer? Kızım hayırdır ne oldu? Sizin balayında olmanız gerekmiyor muydu ya?
Her şey bitti Yıldız abla, her şey bitti. Abim nerede? Abi, abi.
Ne oldu?
Çok kötü şeyler oldu abi.
Ula. Ulan Poyraz, oğlum ne oldu?
İçeride anlatırım abla. Bu bavul kimin? Ha?
Aa bak durun, durun az biraz sakin olun. Durun bir dakika durun bakalım.
Siz neden balayında değilsiniz ya?
Ya bu sapık yer cücesi bütün balayımızı mahvetti.
Bana bak. Ben sapık falan değilim. Yercesi hiç değilim.
Ya sen niye hala benim peşimden geliyorsun? Gitsene annenin evine.
Ne senin peşinden geleceğim ben? Ben ablamın evine geldim.
Burası benim abimin evi. Abim yaptı bu evi.
Ama ablam için yaptı.
Peki sen benim için ne yaptın sapık yer cücesi?
Kamer, aynı şeyi tekrar edip durma.
Edersem ne olur?
Ya! Ya bir şunu tek tek tane tane anlatın ama yüksek sesle duymuyorum ben.
Bu sapık yer cücesi anlatsın her şeyi.
Lan fesubhanallah.
Aa bak kızım ne kadar ayıp. Aa ne kadar ayıp bak Kamer insan kocasına böyle hakaretler eder mi?
Niye sen kocana öküz diyorsun sonra o garga burun koca burun da?
Ne vakit?
<laughs> Gargamel, benim mavişimin hakaret kapasitesi, yelpazesi birazcık geniştir.
Kuzey bana bak. Bizi karıştırma, beni tepemin tasına attırma. Kardeşlerimize odaklanmanın zamanıdır.
Bu sapık yer cücesi annesinin evine gitsin, ben abimin evinde kalacağım.
Öyle mi? Hadi bakalım. Ben de ablamın evinde kalacağım.
Abimin evinde kalamazsın.
Sen de ablamın evinde kalamazsın.
Kalamazsın dedim.
Kalacağım dedim.
Kalamazsın.
Kalacağım.
Kalamazsın.
Kalacağım.
Kalamazsın.
No! Yeter ya. Benim gibi sağır adamı bile çileden çıkardınız ha. Bana bak. Şimdi sakin sakin tek tek anlatın.
Abi bak.
No! Ama alçak sesle. Tamam, alçak sesle. Teker teker, tane tane.
Poyraz! Yalan söyleme Poyraz, yalan konuşma. Kadının içine düşecektin konuşurken.
Ya kadın alt tarafı teşekkür ettim diyorum. Kamer nesini anlamıyorsun?
Teşekkür etmedin. Tatlınızın tadına bakmayı çok isterim dedin.
Oha, ayıp etmiş.
Ya kadın tatlı reyonunda çalışıyordu diyorum. Kamer başka ne deseydim ben ne deseydim?
Tamam Poyraz tamam. Ben de gideyim el alemin adamına diyeyim ki tatlımın tadına bakmak ister misiniz diyeyim, olur mu?
Kamer sen ne dediğinin farkında mısın? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha? Sen tatlıcı mısın? Saçma sapan konuşma.
Sadece o mu? Kadına çok naziksiniz de dedin.
Ya nazikti çünkü.
Tamam Poyraz, o zaman o balayına o kadınla çık. Senin sapık yer cücesi.
Bak Kamer.
Abla Allah'ın aşkına bir şey de ne olur.
Ya kurban olayım bak yavrum. Aa tamam bak, aa sakin olun. Tamam yani bak sen haklısın Poyraz yani. Kızım nezaketten demiş. Nezaketten dolayı öyle demiş yani.
Nezaketten mi? Nasıl olacakmış o? E gidelim bir kafeye. Ben kadının birine diyeyim ki, o hanımefendiciğim tatlınız çok güzelmiş, tadına bakabilir miyim diyeyim. Sen ne diyeceksin? O öküzcüğüm çok naziksin mi diyeceksin? Öyle şey mi olur ya?
Bizi karıştırma, karıştırma bizi.
Niye Yıldız abla? Abim yapınca kabahat oluyor da senin kardeşin yapınca mı kabahat olmuyor?
Ya Kamer yavrum yani ya ay benim Poyraz'ım daha küçücük, daha küçücük daha bu. Yani içi dışı tertemiz, o niyetle demedi o.
Ha benim için pis yani öyle mi? Benim için pis.
Ne alakası var, ne alakası var? Sen niye bizi karıştırıp duruyorsun Kuzey? Yani ben ne dedim bak sana, zaman dedim, kardeşlerimizin derdine ortak olma zamanı.
Laf bana geliyor ama.
Her şey ortada bak. Her şey ortada. Sana var ya yazıklar olsun be. Yıllarımı verdim sana, yıllarımı.
Ben ne yaptım? Yıllarca beklemedim mi seni?
Demek ki senin aşkın imzayı atana kadarmış. Sana yazıklar olsun.
Öyle mi kamera? Peki. Bitti! Sırf bir kadına teşekkür ettim diye beni terk ediyorsan... Tamam mı git. Git beni terk et, bitti.
Bitti öyle mi ha?
Bitti.
Bitti öyle mi?
Bak.
Bu kadar mı?
Yapma.
Bitti mi? Ha? Oldu mu?
Kamer abimlerin yanında yapma bak, ayıp oluyor.
Hala ayıp oluyor mu ha? Al, al.
Kamer.
Böyle de ayıp oluyor mu ha? Böyle de ayıp oluyor mu? Oluyor mu ayıp?
Ya Kamer bak yapma dedim, yapma!
Kuzey! Ne yapıyorsun sen? Sen ne akla benim kardeşime vurursun?
O ne hakla benim kardeşimi itiyor?
Önce senin kardeşin ittirdi.
Senin kardeşin de hak etti.
Öyle mi? Öyle mi? Poyraz, kalk. Kalk yürü gidiyoruz.
Nereye?
Kardeşimle gidiyorum ben. O yumruğu ha bana vurmuşsun ha Poyraz'a, hiçbir fark yok, anladın mı?
Böyle bir sebep için evini terk ediyorsun yani öyle mi?
Burası benim evim olsaydı sen benim evimde, benim gözümün önünde benim kardeşime vurmazdın. Demek benim hiç kıymetim yokmuş. Al bakalım, kıymetli evine kıymetli kardeşinle otur. Yürü Poyraz. Yürü, yürü.
Abi ne yaptın sen ya?
Ne yapsaydım kızım? Sen benim kardeşim değil misin? Yerde görünce çıldırdım. Ne yapacağım?
Ya bak bu böyle olmaz. Ben gideyim Yıldız ablayı getireyim konuşma.
Hayır. Böyle bir sebepten böyle gidiyorsa, hasta kocasını burada bırakmayı göze alıyorsa bırak gitsin.
Hasta mı? Abi ne oldu? Neyin var senin?
Yok bir şey, anlatırım. Püh! Üf, gene mi okey attınız ya? Oynamıyorum ya. Saat daha 10 olmamış ya. Hemen. Koltukta rahatmış. Ben şöyle oturayım. Ha, oh. Mavişim yok. Maviş oğlum yok. Kızlar yok. Oh. Bu nedir ya? Sanki ben oturmuyorum, Kırlent oturuyor. Kırlent.
Allah aşkına, şunun bir güzelliğine bak. Aha bulduk kırlentimizi, evimize de çok yakışacak.
Ne biliyorsun aşkım evimize yakışacağını? Allah aşkına evimize daha hiçbir şey almadık ki.
Sen karışma, sen karışma Kuzey. Ben bütün evimizi bu gırlante göre kuracağım.
Kırlent burada. Sen neredesin zalımın kızı? Neredesin? Mavişimin kesmeleri. Kristalleri. Su da içmiyorum ben. Su da içmiyorum. Ne lan? Zigon. Zigon aldık sana, zigon.
Zigon!
Zigon ne ya? Küfür mü? Ne diyorsun? Hakaret mi?
Ne edeceğim? Ne edeceğim ben zigonsuz yeni gelin evim olurmuş. Ne edeceğim ben şimdi? Hani her istediğim olacaktı. Ha, olmadı işte, olmadı.
Zigon nedir ya? Zigon nedir ya? Her şey senin istediğin gibi oldu işte zalımın kızı. Zigon nedir ya?
Of! Mavişimi hatırlamadığım bir saniye bile yok. Böyle olmayacak.
Şöyle güzel bir uyku çekeyim. Evet. Ben duş alayım ya. Duş almadığım için uyuyamıyorum. Evet, duş alayım. Yatayım bari, ne yapayım?
Ben niye bununla yattım ya? Bornozla yatılır mı Kuzey ya? Takım elbise giyeydin.
Ben niye gene kendi kendime konuşuyorum ya? Delirdim iyice.
Mis gibi mavişimin kokusu. Neredesin ya zalımın kızı? Hani nerede kaldı bizim altın kuralımız?
Hı? Ne olursa olsun kavga da etsek hani birlikte girecektik o yatağa? Lan acaba kural gereği gelir mi?
Kuzey diyorum bak şansını daha fazla zorlama. Ben buraya senin için gelmedim. Kural gereği geldim.
Ya unuttuysa? Arayıp hatırlatsam? Ya gelmiyorum derse? Hemen gelmeyeceğim derse ben de gel diye değil zaten hatırla diye aradım der kapatırım, yüzüne kapatırım. Kapatamam, kapatamam. Ne?
Aha! Geldi maviş. Mavişi.
Kızlar.
Ne oldu baba? Mavişini mi bekliyordun?
Niye? Yıldızman bir yere mi gitti?
Babasının evinde kalacak o birkaç gün.
O zaman bizi neden Yıldız anne sandın, heyecanlandın?
Size ne be? Yatacağım ben.
Bir dakika baba. Bir şey mi oldu? Yıldız ablayla mı kavga ettiniz yoksa?
Ben onunla kavga etmedim. Ben Poyraz'la kavga ettim.
Poyraz mı? Niye?
Ya bu kızın birinin tatlısını mı yemek istemiş bir şey, sapık yer cücesi.
Hangi kızın?
Aman uzun hikaye. Ben Poyraz'a yumruk attım. Yıldız da evi terk etti gitti.
Ve Yıldız abla hala dönme ikna olmadı mı?
İkna etmeye çalışmadım ki.
Nasıl yani? Yıldız anne evi terk etti ve sen onu ikna etmeye çalışmadın öyle mi?
Öyle tabii. Beni bu halde bırakıp gidecek ben mi ısrar edeceğim?
Peki sen onu niye o halde gönderdin baba? Kadın hamile. Yani olaylara normalden daha hassas yaklaşması normal değil mi ya? Ne var bunda?
Ya tamam da bu kadar hassaslık fazla yani. Evi terk etmek ne demek?
Babacığım niye öyle söylüyorsun? Hamilelik hormonu diye bir şey var Allah aşkına. Abartmış birazcık o kadar. Ne var özür dilesen ya?
Ha. Hamileliğinden diyorsunuz yani.
Evet baba. Ya tıpta progesteron hormonu diyorlar buna. En uysal, en sessiz insanı bile çıldırtabiliyor.
Şimdi benim mavişim zaten doğuştan çılgın. Bir de hamilelik eklenince.
Yani ateşle yaklaşmamak gerekiyor. Bu yüzden babacığım sen git Maviş kardeşimize, Maviş annemize al gel buraya. Olmaz böyle.
Annemizi almadan sakın dönme. Babişkom, unutma. Zafer direnenlerindir.
Tamam. O zaman ben hormon mağduru mavişimi alayım, geleyim.
Yok artık ya. Gecenin bir vakti herkesi ayağa mı kaldıracaksın? Hem derin suda uyuyordur. Sürekli kapıdan mı giriyordun zalımın oğlu?
Kuzucuğum ne yapıyor acaba? Yatmış mıdır? Ula bir kere bile aramadı ya. İnsan bir merak eder yani. Bir de bana inatçı diyor. Asıl sensin inatçı. İnatçı da sensin, keçi de sensin. İnatçı okuz. Uhey. Kuzey? Ne işin var ula burada? Açmayacağım git. Ula git diyorum. Açmayacağım diyorum git. Git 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 açmayacağım diyorum. Kuzey.
Ne oldu? Düşmemden mi korktun?
Numara mı yaptın?
Ya ben sana numara yapar mıyım Mavişim? Sadece biraz sarsıldım.
Kuzey, bana bak. Ben seni bir sarsarım.
Şimdi bir hatırlatma yapayım. Ondan sonra gitmemi istersen yine gideyim.
Allah Allah. Gecenin bu vakti neyin hatırlatmasıymış?
Altın kuralımızı. Hani hep beraber yatacaktık.
Sen o altın kuralı benim kardeşime yumruk atmadan önce düşünecektin.
Ama kardeşine yumruk atmamak diye bir altın kural yoktu ki.
<sighs> Geç bakalım dalganı. Geç bakalım dalganı Kuzey Efendi. Aferin sana. Haydi, haydi uğraşamayacağım seninle. Haydi çık.
Çok hastayım Mavişim. Gitgide daha sarsıcı oluyor. Dünyam tepe taklak olsun mu istiyorsun?
Bakıyorum ha buraya kadar tek başına çıkmışsın. Yani sağa yardım eden birilerini görmüyorum. Demek ki turp gibisin. Ha, hiçbir şeyin yok değil mi? Haydi, haydi çek arabanı.
Ama
Haydi bakalım. Haydi yatacağım ben, yatacağım.
Zalımın kızı.
Yatıyorum.
Sen inatçıysan ben de inatçıyım. Bugünün yarını da var.
Git.